Çok güzel olmuş vallahi billahi maşallah. Bir de kızı da oğlan şey mi getirecek, babası mı getirecek? Ha. O da çok güzel olmuş.
Bravo Tuncay.
Aferin size, çok güzelsiniz.
Tamam. Tamam.
Emin Bey gel buraya. Gel. Gel buraya. Geç eşinin yanına. Tamam halacığım, buradayım ben.
Değerli misafirler, Pınar ve Tuncay'ın bu mutlu günlerinde hep birlikteyiz. Ben hem aileler hem de gençler adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Güzelbahçe Belediye Başkanlığı adına, şahsım ve ailem adına da şimdiden gençlere mutluluklar diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Efendim Pınar ve Tuncay'a bugün Sayın Ebru Karaman Gezer ve Tuncay'ın patronu Firuz Özçekici ve Ticaret Odası'nın bir dönem önceki patronu sevgili dostumuz Ekrem Demirtaş'ı şahit olarak buraya davet ediyorum. Gençler hazırsak nikah akdine geçiyorum. Gelin hanım, isminiz soy isminiz.
Pınar Türkoğlu.
Damat bey.
Tuncay İnce.
Evet, Sayın Pınar Türkoğlu, Sayın Tuncay İnce, Güzelbahçe Belediye'mizine evlenmek için müracaat ettiniz. Müracaatlarınız incelendi. Evlenmenizde hukuki olarak bir engel görülmedi. Şimdi çok değerli şahitlerin ve sevgili dostlarınızın huzurunda bizlere önce sözlü sonra da yazılı olarak evlenmek istediğinizi beyan ettikten sonra evlenme akdinizi gerçekleştirip aile birliğinizin kurulmasını sağlayacağız. İlk sorumuz gelin hanıma. Sayın Pınar Türkoğlu, iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi hür iradenle Sayın Tuncay İnce'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet!
Sayın Tuncay İnce, iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi hür iradenle Sayın Pınar Türkoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musun?
Tabii ki. Evet!
Sevgili şahitlerimiz, gençlerin beyanını hep beraber duyduk, sizler de duydunuz. Sizler de bu birlikteliğe şahit ediyor musunuz? Şahitlik ediyor musunuz efendim? Çok teşekkür ederim. Siz şahit misiniz? Şöyle güçlü bir alkış yapar mısınız onlar için?
Sevgili Pınar, sevgili Tuncay, evlenme beyanlarınızı herkes duydu. Biz de imzalarınızı, yazılı beyanlarınızı aldık. Şu andan itibaren evlenme akdiniz gerçekleşti. Aile birliğiniz kuruldu. Ben birkaç kelime söyledikten sonra aile cüzdanını Sayın Başkanım Ekrem Demirtaş'a takdim etmesi için vereceğim ama iki ismi burada anma gereği duyuyorum. Daha doğrusu bir ismi anma gereği duyuyorum. Bizim babalarımız ikisi de Mehmet İnce ama Tuncay'ın babası Keşanlı Mehmet İnce. O zaman babamın bir kamyoneti varmış. Uzun burunlu Ford. Mehmet amca da onu kullanırmış. Çok koyu da Beşiktaşlıdır. Beni de siyah beyaz Chevrolet'le doğumdan Keşanlı Mehmet İnce getirmiş. Bugünleri keşke görmek kısmet etseydi. Ama bu vesileyle hem Pınar'a hem de Tuncay'a babalarını hatırlatmak istedim. Sizleri Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiye dayanarak ömür boyu birlikte olmanız dileğiyle eş olarak ilan ediyorum. Allah mutlu etsin. Aile cüzdanı bir temsiliyet ama Sayın Başkanım hem dileklerini, mikrofonu vereceğim kendisine, hem de Tuncay'ı o da benim kadar çok iyi tanıyor. Başkanıma mikrofonu verip gençlere mutluluklar diliyorum. Her iki aileye de huzur, mutluluk, sağlık diliyorum. Buyurun başkanım.
Ben öncelikle Pınar'ı tebrik ediyorum. Tuncay gibi birisini nasıl buldu, nereden buldu bilemiyorum. Tuncay son derece saygılı, dürüst, temiz ve görevini çok iyi yapan, ne zaman arasan hemen yanında olan böyle bir bulunmaz bir insandır Tuncay. Herhalde Firuz kaç yıl, 15, 20 yıl, 20 yıla yakın birlikte çalıştık. Onun için Pınar'ı tebrik ediyorum. Tabii Tuncay'ı da tebrik ediyorum. Bu kadar yüksek sesle, içten evet diyen Pınar'ı bulduğu için. İnşallah mutlu olurlar. Birliktelikleri uzun süreler devam eder. Ben bu aile cüzdanını tabii ki Pınar'a vereceğim. Tebrik ediyorum tekrar.
Bas ayağına. Pınar bir daha salladı. Şahitlerle bir fotoğraf alalım. Tamam. Evet efendim, buradayız. Teşekkürler.
İyiyim, sen nasılsın?
Burayı alabilirsiniz.